Oğlum eve geldi uyudu. Bizim yataktan. Ay bu benim en mutlu günüm ya. Kız sen de beni ne çok seviyor musun ya? Canımı kurtardın yetmedi. İş buldun yetmedi. Oğlumu getirdin bana. Ay korkan olurum. Ben bir şey yapmadım. Seni bana Allah gönderdi. Şimdi benim böyle hiç içim rahat etmiyor biliyorsun. Şu çocuğu yarın sabah bir okula yazdırayım ben. Olur mu? Sen de Gülümser Hanım'a söyle. Bence iki üç saat içinde halleder gelirim yani. Ne oldu? Ne? Selma benim seninle bir şey konuşmam lazım. Gel hadi. Ne, ne oldu, oldu ya? Gülüm Hanım. Ay bir şey oldu deme. Ay vallahi deme. Tam da zamanı. Gel gel biz de senden bahsediyorduk. olmazsa Selma'ya kendim anlatayım dedim. Ne anlatacaksınız? Yani şimdi senin şu kapıda azarladın, kovdun, kovaladın savaş oğlun öyle mi? E dükkan falan da numara yani o zaman. Öyleymiş. Öyleymiş. Dizilerde falan da oynayabilirmişsin ya. Gülümser abla. Her şey ağzından laf almak içinmiş yani. Ben de arada figüran herhalde kaynadım. Değil mi? Ne desen haklısın. Çok haklısın. Ama ben sizi gerçekten çok sevdim. Size kızım derken asla yalan söylemedim. İkinize de. Asla söylemedim asla. Bak şimdi, ya bu kıza bir şeyler saklıyor. Ama ben ona kızamıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü ben bunu saklıyorum diyor. Mecburum diyor yani. Zorundayım diyor. O yüzden ben anlıyorum, anlayış gösteriyorum. Ama kusura bakma, seninki gerçekten yalancılık. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.